Galatasaray'ın Norveçli futbolcusu Omar Elabdellaoui'nin hayati tehlikesi bulunmuyor. Önce bunu söyleyerek başlayalım. Ancak havai fişek patlamasından dolayı vücudunun bazı noktalarında, yüzünde ve özellikle gözlerinde yanıklar ve hasarlar bulunuyor. Bu noktayı paylaşmakta fayda var. Çünkü havai fişek patlaması sonucu en fazla zarar Omar'ın gözlerinde olmuştu ve hastaneye ulaşır ulaşmaz ilk müdahale gözlerine yapılmıştı ki görme yetisinin o dakika itibariyle kaybolduğu yönünde bir iddia da vardı. Tabii ki Omar'ın doktorundan bir açıklama geldi. Omar'ın doktoru yaptığı açıklamada özellikle bu noktada görme yetisinde problem olmasının normal olduğunu ve patlama nedeniyle gözlerinde bir ödem oluştuğunu ifade etti. Sol gözünde sağ gözüne göre daha fazla hasar olduğunu belirtti ve tabii ki bu hasar nedeniyle oluşturulan ödemin de e, ilk tedavide, ilk müdahalede temizlendiğini belirtti ve şu dakikadan sonra artık Omar'ın özellikle gözleri için bir restorasyon süreci başlayacak. Adım adım tedavi uygulanacak ve bir iki hafta içerisinde görme yetisinde çok daha olumlu bir aşamanın kaydedilmesi bekleniyor. Beklenti bu yönde. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım. Peki olay nasıl gelişmişti? otuz bir Aralık gecesi Galatasaray'ın Norveçli futbolcusu Omar Elabdellaoui evinde yaptığı yılbaşı kutlamasında çocuklarını eğlendirmek amacıyla havai fişek patlatmak istemiş. Ancak ne yazık ki havai fişeğin elinde patlaması sonucu yüzünden, özellikle vücudunun bazı noktalarında çok ağır yaralanmıştı. Hemen tabii ki e, hastaneye kaldırıldı ve hastanede ilk tedavi süreci başladı. Hastaneyi Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de ziyaret etti. Hemen aynı gece Fatih Terim yaptığı açıklamada tüm Galatasaray camiasının Omar'ın yanında olduğunun altını çizdi. Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz de e, hastanede Omar'ı teda- e, ziyaret edenler arasındaydı. Yine Kaptan Arda Turan da hemen aynı gece Omar'ı ziyaret eden kişiler arasındaydı. Şu dakika itibariyle Omar Elabdellaoui'nin tedavisi devam ediyor. Önümüzdeki iki hafta içerisinde durumunun daha da netlik kazanması bekleniyor. Özellikle gözlerinde yaşanan hasarın giderilmesi için adım adım bir restorasyon tedavisi uygulanacak ki bu açıklamada Omar'ın doktorundan geride bıraktığımız gün gelmişti. Omar'ın futbol hayatına ilişkin tabii ki çokça konuşulan konular var. Özellikle bugün de gazete manşetlerinde bu konu ele alındı. Ancak Omar'ın önümüzdeki dönemde futbol hayatına ilişkin nasıl bir gelişme olacağı tabii ki Galatasaray taraftarları tarafından da çokça merak ediliyor ama şu dakika itibariyle Omar'ın futbol hayatına ilişkin bir yorum yapmak oldukça güç. Çünkü bu restorasyon tedavi sürecine Omar'ın gözlerinin e, yanıt vermesi bekleniyor. Bir iki hafta içerisinde tabii ki bu tedavi inşallah bir olumlu bir yanıt verecek. Tabii ki on, o andan sonra, o dakikadan itibaren Omar'ın futbol hayatına ilişkin de gelişmeleri konuşmaya başlayabiliriz. Ancak şu anda Omar'ın Hayati tehlikesinin bulunmadığını belirtelim. Gözlerinde bir ödem oluşmuştu. Bu ödem ilk tedavi sonucu temizlendi. Şu anda Omar'ın gözlerindeki restorasyon süreci, yani tıbbi de terimiyle doktorundan aldığımız bilgiye göre restorasyon tedavisinin adım adım uygulanacağını belirtelim. Ee, tabii ki biz gelişmeleri takip ediyor olacağız. Elimize yeni bilgi ulaştıkça, hastaneden gün içerisinde bir açıklama yapıldıkça yine bu ekranlardan sizlerle paylaşmayı sürdüreceğimizi hatırlatalım ve sözlerinden size bırakalım.